Ben Doktor Ali Öztürk, Medical Park Gebze İç Hastalıkları uzmanıyım. Son dönemlerde hava sıcaklıklarının yüksek seyretmesi bir takım olumsuz faktörleri beraberinde getiriyor. Bilindiği gibi kutuplardan gelen soğuk hava katmanlarını atmosferle yer küresi arasındaki havayı sıkıştırması ve kirli havanın, nemli havanın artışıyla özellikle migren, e, alerjik rinit ve astım gibi hastalarda e, bu tip şikayetlerin artması, depresif e, tablonun e, yaygınlaşması e, sık gördüğümüz olumsuz faktörler. Bir de e, özellikle toplum e, toplu olarak yaşanan yerlerde e, havaların sıcak olmasından kaynaklanan e, sabahları iyi havada e, ince giyilmesi, e, sabah farkının gece farkıyla e, oldukça örtüşmemesi, e, gündüz çok iyi bir hava sıcaklığının e, gece e, giderek düşmesi e, insanları gafil e, yakalıyor. E, vücut sıcaklığı e, sıcak soğuk ortamda ciddi bir farklılık yaşıyor ve immün sistemimiz, direncimiz kırılıyor. E, bunun sonucu olarak da e, viral enfeksiyonlar, e, üst solunum enfeksiyonları, özellikle toplu yaşanan yerlerde, e, kreşlerde e, ciddi sıkıntılar ve e, grip salgınları yaratabiliyor. Zaten bugünlerde pek çok hastane ve kuruluşta özellikle e, bu tip üst solunum enfeksiyonlarının sıklaştığını görüyoruz. Önlem olarak ne yapmak lazım? Tabii ki bu havalar güzel, en fazla e, bir hafta daha sürecektir. E, bu güzel havanın keyfini çıkartırken mutlaka yanımızda e, bir kazak olabilir, hırka olabilir. Hava serinlediği zaman üzerimize giymek üzere yanımızda bulunmalı. Mümkün mertebe olabildiğince bol sıvı tüketmeliyiz. Mevsim sebze ve meyvelerini e, bolca tüketmeliyiz ki immün sistemimizin e, yıpranmışlığı e, biraz daha e, ayakta kalabilsin. E, bu mevsime gelmeden önce aslında yaşlı, kemoterapi almış kanser hastalarını e, özellikle Eylül ayları başında grip için e, aşıları mutlaka yaptırmaları bu dönemi daha sorunsuz geçirmelerine yardımcı olmakta. E, mümkün mertebe alerjik astımlı hastaların e, bu tip havalarda e, kullanmasını kestiği ilaçları varsa özellikle daha düzenli kullanmaları, e, kalp hastalarının e, daha dikkatli olması e, temel olarak söyleyeceğimiz e, şeylerdir. E, bir de gıda anlamında biraz daha e, kalorisi yüksek, e, biraz daha enerjisi yüksek gıdalara yönelmekte e, fayda var diye düşünüyoruz.